Pay sahibi de oldular. Bu bir duygusallıktır ve dün karşı çıktık. Dedik ki Çavuşesku'nun yargılanmadan apar topar öldürülmesi yanlıştır. Aynı yanlışı burada Türkiye Sosyalist İşçi Partililer, hele hele geçmişten bu yana Türkiye soluna ders vere vere gelen insanların yapmamasını, aynı yanılgıya düşmemelerini istiyorum. Olabilir. İnsanlarla görüş ayrılığınız olabilir. Ya da onların sizi belli bir noktada terk etmeleri de olabilir. Az önce Veli Gürcan arkadaşımız da söyledi. Bu bir bayrak yarışıdır. Nefesi olan koşar. Herkesi sonuna kadar koşmaya zorlayamayız. Bu anlamda bu önergenin değil üyelik komisyonuna havalesini rica ediyorum arkadaşlardan, objektif olarak düşündüklerinde geri çekmelerini talep ediyorum ve saygılar sunuyorum.
Evet arkadaşlar, bu durumda aksi bir görüş yoksa bu öneriyi partinin kendi hukukuna bırakıyorum ben. Geri çekiyorum. Geri çekiyorum ve partinin kendi hukukuna bırakıyorum. Bu öneri getirenlerden biri de benim. Burada konuşmak gene de duymuyorum yani. O anlamda duygularımı yenmeye çalışıyorum. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, bir ara nefeslenmek için kongremize gelen mesajları okumaya devam edeceğiz.
Kongre Yürütme Kurulu Başkanlığı'na 3. Olağan Genel Kurul'a çağrınıza teşekkür ederim. Başarı dileklerimle kongreye katılan konuklara saygılarımı sunarım. Mustafa Kul, Erzincan Milletvekili, SHP Genel Sekreter Yardımcısı. Türkiye Sosyalist İşçi Partisi Kongre Yürütme Kurulu'na çağrınıza teşekkür ederim. Çalışmalarım nedeniyle katılamıyorum. Sizleri kutlar. 3. Olağan Genel Kurulunuza başarılı geçmesini diler. Saygılarımı sunarım. Tevfik Çavdar, SHP MYK üyesi. Sayın Kongre Yürütme Kurulu'na çağrınıza teşekkür ederim. Kongreye katılan tüm konuklara selam ve sevgilerimle başarılı çalışmalarınızın devamını diler, saygılar sunarım. Mustafa Gazalcı, SHP Genel Sekreter Yardımcısı. Türkiye Sosyalist İşçi Partisi Kongre Yürütme Kurulu Başkanlığı'na çağrınıza teşekkür ederim. Aynı tarihte Ankara dışında olacağımdan katılamıyorum. Başarılı geçmesini diler, üye ve konuklara sevgi ve saygılarımı sunarım. Onay Alpagu, SHP MYK üyesi.
TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi Yürütme Kurulu'na nazik davetinize teşekkür ederim. Mazeretim dolayısıyla aranızda bulunamayacağım için üzgünüm. Partinizin 3. Olağan Genel Kurulu'nun başarılı geçmesini diler. Tüm katılanlara sevgiyle selamlarım. Bahattin Alagöz, Gaziantep Milletvekili, SHP MYK üyesi. TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi Kongre Yürütme Kurulu Başkanlığı'na 3. Olağan Kongrenize katılım çağrınıza teşekkür ederim. Daha önce programlanan çalışmalarımın yoğunluğu nedeniyle katılamıyorum. Kongrenizin başarılı geçmesini diler, katılan bütün konuklara saygılarımı sunarım. Cevdet Selvi, SHP Genel Sekreteri.
Değerli arkadaşlar, partinin devamına hep birlikte karar verdik. Bu durumda komisyonların oluşturulması ve gelen raporların okunup aklanması diye bir bölümümüz var. Bir de partinin merkez organlarının oluşturulması diye bir bölüm var. Tüzüğümüz gereği partimizin kongresinin oluşturduğu iki tane organ var. Bir tanesi Genel Yönetim Kurulu, bir tanesi de Merkez Onur Kurulu, yani Disiplin Kurulu. Gelen öneriyle birlikte oy birliğiyle kabul ettik bunu. Genel Yönetim Kurulu 13 kişiden oluşacak, 10 asil 3 yedek. Merkez Onur Kurulu 10 kişiden oluşacak, 7 asil 3 yedek. Biz gündem gereği birinci verdiğimiz saatte, yani saat 10'da salt çoğunluğu sağlayamadığımız için 11'de mevcut delegelerle kongremizi yürüttük. Bu durumda seçim 3 tur olarak yapılacak. Şurada sandık var. Sandık var. Bu iki tane oy pusulası olacak. Bir tanesi Genel Yönetim Kurulu ve Merkez Onur Kurulu. Yine 2821 sayılı Siyasi Partiler Yasası gereğince bizim tüzüğümüzde olmamasına rağmen bizim o yasaya uymamız gerektiğinden dolayı Genel Başkanlığın içinde ayrı bir pusula bulunacak. Bu pusulaları delege arkadaşlar burada hükümet komiserinin denetiminde oy kullanacaklar. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Bu komisyonlardan önce bunu tekrar bir sonra aktaralım diyorum. Partinin merkez organlarının seçimine geçelim diyorum. Onu vereceğim. Onu yapalım diyorum. Ondan sonra dilek ve temenniler bölümü var. Orada yine arkadaşlar, delege arkadaşlar, konuk misafirlerimiz gerekli gördüğü hususlarda konuşurlar. Bana gelen bir öneri okuyorum. Divan Başkanlığı'na oylama sırasında gerekli görevleri yerine getirmek üzere gözlemci olarak Atıf Kışla ve Ramazan Aydın'ı öneriyoruz. Hüsnü Akkuş, Turgut Koçak, İsa Mantaş, Yusuf Gündoğan. Kabul edenler, Etmeyenler bu öneri kabul edilmiştir. Bu arkadaşlar şurada sandık kurulunun yanında bulunacaklar. Oylamaya nezaret edecekler. Evet. Efendim? Hı hı.
Şimdi bir de düğün varmış, ben sayım falan da yapacağım. Yanında konuşabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar burada zarflarımız var, listelerimiz var. Oylama şu şekilde yapacak. Tekrar ben tarif edeyim onu. Bir tekrar tekrar şey yapmamak için. GYK listesinde 13 kişi var. Bu 13 kişiden istediğiniz 10 kişinin yanında iki parantez var. O parantezin içine bir çarpı çekeceksiniz. 13 kişiden 10 kişiye. Bir. İkincisi, Merkez Onur Kurulu'nda 10 kişi var. Bu 10 kişiden seçtiğiniz 7 kişinin yanına çarpı çekeceksiniz. Çarpı çekeceksiniz ve aldıkları oy sıralamasına göre bu arkadaşlarımız gelecekte partimizin yöneticileri olacaklar. Ve 3 tur yapacağız saf çoğunluğu sağlamadığımız için. Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur şeklinde. Bu bayağı bir zaman alacak. Ben delege arkadaşlarımın oylarını kullanmaya davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi alacağım. Kanun salt çoğunluğu sağlamadılar. Toplantı ondan salt çoğunluğu sağlasaydı.
Başka oyunu kullanmak isteyen varsa.